Şimdi kısaca iki yüz yirmi volt bir S M P S'in çalışmasını anlatacağım. Şimdi buna iki yüz yirmi volt şuradan giriyoruz ya. Bunun çıkışından da iki çarpı elli alıyoruz. Yani anlatmak istediğim bu değil. Yani bu devre o işe yarıyor. Onun için yapmıştım. Hemen hızlıca anlatalım. Şimdi çok basit bir dille. Şu sigortadan iki yüz yirmi volt geçiyor. Nötrümüz köprü diyotun alternatif ayağının bir tanesine bağlı. Fazımız sigortadan geçiyor. Şurada arada bir tane N T C var. N T C'den geçiyor. O da köprü diyotun diğer A C ayağına giriyor. Voltajı burada doğrultuyoruz. Buradaki kondansatörlerle de doğrulttuğumuz voltajı filtre ediyoruz. Şimdi burada elimizde üç yüz yirmi voltluk tertemiz filtre edilmiş bir, e, kaynak var, depo var. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir osilatör kartımız var. I R yirmi bir elli üç. Şu pot bu trafonun frekansına uygun bir şekilde bu MOSFET'lerin bunu darbelemesine yarar. Yani bu trafonun frekansı X. Bunu bilmiyoruz. Onun için burada bir osilatör trim potu kullanıyoruz. Buradan çevirdiğimizde kare dalganın genliğini, genişliğini, yani frekans boyutunu, genişliğini bununla ayarlıyoruz. Bu kart şurada bir tane otuz üç kilo ohmluk bir direnç var. üç yüz yirmi volt D C bu direncin bir ayağından girer, buradan çıkar. Bu direnç bunu on beş volta düşürür. Yani olay nedir? Bu kart on beş voltta çalışıyor. I R yirmi bir elli üç böyle bir entegre. Çok geniş voltajda çalışan bir malzeme. Bu da demektir ki bu I R yirmi bir elli üçün iki tane çıkışı var. Bir tane high output, low output. Yani high dedi biri yüksek biri alçak değil. Yani şöyle osilasyon sinyali şu şekilde de kare dalga var ya. High yani yüksekteki kare dalga ve low aşağıdaki kare dalga. Bir yüksek bir alçak şeklinde bu MOSFET'ler de bu trafoyu darbeler. Bu darbelenen trafo eğer ki uygun frekansta darbelenmezse aşırı akım çeker, MOSFET'leri yakar. Araya seri lamba bağlıyoruz. Eğer enerjiyi verdiğimizde seri lamba çok parlıyorsa demek ki burada bir uyumsuzluk var. Eğer cik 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 ötmeye başladıysa buradan frekansını ayarlıyoruz. Buraya bir osiloskop da koyabiliriz MOSFET'lerin gate'lerine. Bununla beraber bunu görürüz. Yani kare dalgayı görürüz. Çıkışta da burada iki tane hızlı diyotumuz var. Bir tanesi artı, bir tanesi eksi. Burada da trafonun ortak ucu. Şuradan da çıkar. Dışarıya tertemiz enerjiyi almış oluruz. iki yüz yirmi volt S M P S'in çalışma mantığı budur. Yani bu kart on beş voltla çalışıyor. Yani demek oluyor ki elimizde on beş volt verdiğimizde I R yirmi bir elli üç ile kurulmuş bir entegre var. Kart var, hibrit kart. Şöyle Hemen buradan göstereceğiz. Ben ömrüm hayatım boyunca en çok bu karttan yaptım. Toplam dört bin adet yaptım bu karttan. dört bin adet. I R yirmi bir elli üç. İstanbul'da ama I R yirmi bir elli üç bırakmadım. Çok sattım. Çok yaptım. Şu kart elime geçti. Benim yaptığım, bakın. Şu amfinin zip olanı, yani sıkıştırılmış modeli. Aynısı. Küçücük sıkıştırılmış. Görüyor musunuz? Aradaki farka bakın. Tam bu hibritten dört tane sığıyor buraya. Ben şu şekilde yapıp bunu şuraya dikine takıyorum. Bunu çıkış sinyallerini alıp buraya power transistörler takıp yani amfiyi hibritle sürmüş oluyorum. Bu kartların on beş yirmi senesi var. O zamandan yapmıştım. Şimdi özetle geri gelelim. Şimdi buradan biz iki üç yüz yirmi D C verirsek buradan on beş oluyor ya. Bunu geçelim. Şimdi şunun bacağına biz on beş alırsak bizim elimizde burada bir tane high output, bir tane low output var. Bize bu ne işe yarar? I R F Z yirmi dört eğer buna girersek I R F Z yirmi dörtlerin mesela bir tane I R F Z yirmi dördün gate'ine burayı, diğerinin gate'ine de şurayı girersek push pull olarak sürebileceğimiz elimizde bir osilatör kartı olur. Bir tane de trafo bağlarız. Örnek veriyorum. Şöyle bir trafo. Araba amfisinden çıkma bir trafo. Bakalım. Şu trafoya bağlarsak bu trafonun çıkışına da aynı şuradaki gibi hızlı diyotlardan kullanırsak on iki volt bir S M P S'imiz olur. Yani olay bütün bunda. Bu da o kadar basit çalışıyor ki. I R yirmi bir elli üçlü devre. Ben bunun internette çok şemaları var ama ben sadece osilatör katını şu şekilde hibrit yaptım. Bunu taktığımız her yerde bir S M P S oluyor. İnanılmaz şekilde ben bunu kullandım. Örnek veriyorum. Çok, e, açık alanda performans amfileri vardı. Switch modlu. Onların kartlarına bile kullandım bunu. Yanmış, erimiş komple. Yani bunun da yirmi senelik mazisi var. Yani o zamanlardan bu zamanlara gelmiş bir kart. Bunda da bir nanofarad galiba. Evet, şurada. bir nanofarad. Bu komponent bir I R F, e, I R yirmi bir elli üç şu ikinci komponent. Bunlar orijinal olmazsa, stabil olmazsa bu cihaz düzgün çalışmıyor. Şurada on mi-, e, ohmluk bir tane direnç var. Şurada da on ohmluk bir direnç var. Şöyle göstereyim. Biri burada, biri burada. Bunlar çıkışlar. Yani high output çıkışları. Trafoyu bağlıyoruz. Trafonun çıkışında cikleme varsa hemen buradan frekansı çevirip bir osiloskop takarsınız. Cihazın çalışma frekansını da görürsünüz.
Şimdi ben birdenbire açmak istemiyorum her şeyi. Çünkü yani sayfa sayfa anlatmaya kalksak günlerce, yani yirmi beş senenin tecrübesini birkaç ayda, birkaç senede anlatamayız. Yani yavaş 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 ben genele bunları anlatmak istiyorum. Bunlar benim öğrendiklerim. Kendi öğrendiklerimi paylaşmak istiyorum. Yani başka bir şey değil. Bunlar kendi tecrübelerimiz. Şöyle yapalım isterseniz, şu şekilde elimde tutayım. İsteyen olursa ekran görüntüsü alsın. Dünyada, kainatta ve gezegende aratabilir. Böyle bir şey zaten yok. Bunları düzgün çalışır hale getirdiğim kart bunlar. Şimdi ben bu kartlardan satarım isteyen olursa. Elimde hala var. Yani çok fazla var. Hani isteyen kendi switch modunu yapabilir. Ama şöyle de bir şey var. Uğraştı, yapamadı. Ya bu kart kötüymüş, çalışmıyormuş. Böyle bir şey yok. Dediğim gibi bir nanofarad bir, R yirmi bir elli üç iki. Bunlar çok önemli. Bunlar artık bizim hep geçmişte kalmış malzemeler. Bunlardan, bunlar hep benim delikli kart gördüğünüz, el, elimde gördüğünüz anda anlayın ki o benim model kartımdır. Ben önce model yaparım, çalıştırırım onu. Onun yerine dikerim, sesi alırım. Daha benim ka-, içeride kartlar da var. Mesela bitirdiğim S M P S'ler var, switch modlar, aktif modüller. iki yüz yirmi giriyorsunuz, sesi giriyorsunuz, öbür taraftan ses sinyali çıkıyor. Yani içinde power amfi de var. S M P S de var. Hepsi var. Ve ben onları yaptım. Ben şunları yaparken elimde benim osiloskopum yoktu. Ben bunların sinyallerini hiçbir zaman gör-, görmedim. Arada mesela yapıyordum, patlıyordu, yapıyordum, patlıyordu. Yani örnek veriyorum. Burada kaç, ee, e, bakalım yüz K pot kullanmışız burada. Trim pot. Mesela bazılarında frekans gen-, genliği biraz da yetmiyordu ya da fazlaydı bu. Dokunur dokunmaz istediğimiz frekansa ulaşamıyorduk. Ee, olmuyordu. Çünkü osiloskopum yoktu, görmüyordum. Onu bırakıyordum. Yıllar sonra o bozmadığım, bıraktı, yarım bıraktığım devreleri yıllar sonra düzelttim. Bu power supply'den sökme bir, e, trafo. E T D, e, E T D otuz dört galiba buna. otuz beş yazıyor herhalde, otuz beşti. Bakın bunlar hep elimde bastığım, çizdiğim kartlar. Bu N elli beş otuz iki. Bu şey için, e, amfiyi açtığımızda, mesela düğün amfileri falan mı, okul amfileri? Amfiyi açtığımızda enerji yüklenir. E, trafodan beslemeye, beslemeden amfi katına açılınca da tıp diye bir ses ya da pat küt bir ses hoparlöre gönderir. Bu üç saniye gecikme ya da iki saniye gecikme. Şuradaki kondansatör Kondansatörün deşarjıyla alakalı. Şarjı ve deşarjıyla. kırk yedi mikrofarad bir buçuk iki saniyelik bir e, gecikme süresi sağlar. Röleyi açar, kapatınca da hemen kapanır. Patküt sesler yapmasın diye. O zamanlar yaptığımız. Bunlar hep yirmi, belki on beş yirmi yaşında malzemeler. Bu evet. T D A yetmiş iki doksan dört. Şu. Bunların hepsi numune kartlar. Ben bir yerden T D A yetmiş iki doksan dört amfisi denk geldi bana. Aktif bir modüldü galiba. Üzerinde gördüm. Hemen copy paste. Anında. Hiç indiririm. Yeter ki düzgün çalışsın. Şu neymiş? Gör görmez hatırlayamıyorum. Bunlar hep elli beş otuz iki. Bunlar galiba şeyler. Flaşör devreler. Bak, V metrenin atası I R yirmi dört otuz iki. Bak bu şampiyondur. Bu Pioneer'ın V metrelerini satıyorlar ya, onlarda da bu var. Böyle şey yapıyorlar ya böyle. Cengiz Kutluoğlu böyle ding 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 böyle haberi iş yapıyor, sağlı sollu. İşte o bunlar, bu entegre. Bu entegre bak pahalı bir entegre ve yok. Bende orijinal bak Sharp'ınki var. Bu düzgün bir malzeme, düzgün çalışan bir malzeme. Bundan iki tane olması lazımdı. Galiba bir tanesini ihtiyaç sahibi gariban diyeceğim bekliyoruz ama zengin bir arkadaşa verdim. E çünkü kıymetli bir devre. Bak. Bunlar hep T D A yetmiş iki doksan üç doksan dört. Bunları yapmışız, denemişiz, üstüne entegre takmışız. Gayet güzel olmuş. Birden fazla denemişiz. Çünkü en az ben yaptığım prototipi asite de dökerek, yani bu şekilde çizip asite atarak yaparım. Baktım sıkıntı yok. Sonra entegre alayım üstünden bunları atarım kutunun içine. Ve burada da kartlarım duruyor. Evet, bir Ermeni şirketidir. Bu ne lan? Evet, Vural Elektronik Teknik Servis. Yani ne çizmiş burada baksana. Tabii bunu ben biliyorum. Şurası output. Şurada bir tane büyük trafo var. Şase, input, kondansatör, köprü. Şuradan karşıya geçer trafodan. Şase, output çıkış. Subwoofer kart bunlar. O zamanlar yapmışız bir zamanlar. Ah. Ne bu?
Evet. S G otuz beş yirmi beş. Burada optokuplör var. Evet. Bakalım bir nano. Evet, bir nano. Yani bu da bir çalışmanın ürünü. Bu kartlar elimin altında her zaman var. Bunlardan yüzlerce aldıydım. Hala kim bilir kolilerle var. Yani çünkü bir şey lazımsa, yapılacaksa ben acımazdım yani. Çok sefalet çektiğim zamanlar da oldu mesela. O kadar çok parçaya para harcadım ki. Yani fa-, düşün yani. Her şey hazır. Fatura ödememişim. Elektriği kestiler. Anasını satayım. Karanlıkta çalıştım. Ama yapmaktan vazgeçmedim. Ya şuna da tav oldum. Çok güzel çalışıyor ya. Bu işte simetrik altmış beş çıkıyor bundan. Kaçmış bu bak. on üç N elli. on üç amper beş yüz voltluk MOSFET'ler. Ya istesem burada yaparım ama hiç canım istemiyor ya bunlarla uğraşmayı. Uydur kaydır. Şu şurada I R yirmi bir on şey var burada. Bir nevi şey, e, U L L iki bin üç gibi çalışıyor. Lojik köprü. E, köprü diyorum. Ya bir nevi power sinyal güçlendirici. İçinde bunun MOSFET transistörler var. Hem de izolasyon yapıyor. Bunun osilatörü, osilatörü hangisi? Orada bir şey yok. Şu, şu, şurada. İsmini şimdi hatırlayamayacağım da. M X beş binde de bu entegre var. Bu entegre Türkiye'de sadece Konya'da bir firmada var. O amcanın adı da aklıma gelmiyor. Tesadüfen o amcayı telefon numarasıyla buldum. İnternette yok. O gönderdi bana. Dedim amca bu entegreden var mı? Şimdi aklıma gelmiyor da çekmecede var. Bir on tane kadar olacak dedi amca. Yarım saat sonra da beni elimde dedi kırk tane varmış. kırkını da istedim, vermedi. on tane kendim ayırayım dedi. Öylelikle birini kullandım. yirmi dokuz tane daha bende var hala. Hiç de lazım olmadı. Ama işte bizdeki de bir hastalık. Dirence bak. Bak. Bunlar tel sargılı dirençler. Yani karbon direnç bu. Tel sargı bu. İçinde tel sargı var bunun.
Karbon, metal film, tel sargı. Garip garip işler. Şöyle üstüne elimi puf diye basıp yok etsem bir avuç deniz kumu dökülür mü buradan acaba? Hepsi silisyum işte. Allah. Benim uykum geldi. Saat kaç? üç. Bana müsaade. Cümleten herkese hayırlı geceler. Aha şurada bak. Neymiş bu? I R yirmi bir elli altı mı yazıyor orada? O kadar küçük ki. Şey göstermez bunu. Artistik yapalım. Evet. Gel bakalım. Tek tek basaraktan. Sankilim. Evet. Çekelim. yirmi bir elli altı, evet. Şöyle bakalım. Onu da şöyle anlarız. Nerede benim? Şurada var. Pasta alalım biraz şuradan. Pastanın kremi. Aha görünüyor zaten. Şımbıl şımbıl. Evet, şimdi açıldı. Işıyor biraz. Aslında ışığın zımbırtısı burada. Görünüyor mu şimdi? Ben görüyorum şu anda da. Evet. Şimdi göründü. Cümleten herkese hayırlı geceler.